Siesta yapmanın önemi, uykunun gücü.
Güneşin tepede olduğu o sıcak saatlerde gözlerinizi kapatıp kısa bir mola verdiğinizi hayal edin. İşte bu siesta. Akdeniz kültürünün vazgeçilmez bir parçası olan siesta, öğle sonrası kısa bir şekerleme anlamına gelir. Ama sadece uyku değil. Siesta vücudun yeniden canlanmasını sağlar. Kalp ritmini düzenleyip kan basıncını azaltır. Günün geri kalanında daha enerjik hissetmenizi sağlar. Araştırmalar, düzenli siesta yapanların kalp hastalıkları riskinin azaldığını gösteriyor. Bu, öğle uykusunun sadece bir lüks olmadığını kanıtlıyor. Siesta zihinsel açıdan da faydalı. Öğrenme ve hafıza yeteneklerini artırır. Yaratıcılığı teşvik eder. Problem çözme becerilerini geliştirir. Stres ve kaygıyla mücadelede de siesta önemli bir araç. Kısa bir uyku bile sinir sistemini sakinleştirip duygusal dengenizi koruyabilir. Siesta günün en sıcak saatlerinde doğanın bir armağanıdır. Bedeninize ve zihninize hak ettiği özeni göstermek için siestayı hayatınıza dahil edin.